Can suyu olsun canım kızım. Rabbim bu beşiğini çiçeksiz koymasın.
Ömer'im, oğlum. Ya beni de atlattın ya, alacağın olsun ya. Sekreter arayıp da anahtar istettiğini söylemesi haberim bile olmayacak.
Sürpriz yapayım dedim, fena mı ettim?
Uf, ben de yaşlandıkça anama benziyorum biraz. O da böyle dırdırlanıp dururdu işte. Neyse bak, geldin ya. Hoş geldin oğlum. Hoş geldin.
Hoş buldum Sedat Baba. Gel, geç içeri. Hadi. Geç baba, rahatına bak. Kahve yaptım, ister misin sen de?
Alırım tabii. Evlat, diyorum ki gel seninle şu evi yeni baştan bir döşeyelim. Bak bir günde hallederiz ha. Ya bir yuvaya benzesin artık.
Gerek yok Sedat Baba, iyi böyle.
Hala o on bir yıl önce hapiste gördüğüm Ömer'sin. Ya ben senin şöyle dolu dolu bir güldüğünü görmeyecek miyim ya? Ben duygusal bir adamım. İçime dokunuyor senin bu hallerin.
Biz seninle bir yola baş koyduk baba. O yolun sonunu görmeden bana gülmek haram.
Ee, nasıl? İşler yolunda mı Amerika'da?
Gelmeden önce büyük bir anlaşma kapattım.
Vay be. Çalıştın, çabaladın, koca bir imparatorluk kurdun.
Sayende.
Estağfurullah oğlum, estağfurullah. Ben sadece senin olanın bekçiliğini yaptım bunca yıldır. Ama artık döndün ya, alem kral görsün. Herkes korksun senden.
Herkesin korkmasına gerek yok. on bir yılımı çalanlar korksun yeter.
Bu hesabı birlikte kapatacağız evlat. Çünkü benim de alacağım var onlardan.
Geçmişten bu kadar konuşmak yeter. Bu kahvede zehir gibiymiş ya. Bak gel seninle güzel bir kahvaltı yapalım şimdi. Oradan da şirkete geçeriz. He?
Sen geç baba. Benim yapmam gereken bazı işler var.